Herkese selamlar, ben Onur, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kanalın genel akışının aksine okurlara değil yazarlara sesleneceğim ve KDY yani Kitapyurdu Doğrudan Yayıncılık hakkında sizlere bilgi vereceğim. Aslında bir Türkçe öğretmeni olarak bunu KDY değil KDY şeklinde okumam gerekli ama bir kere ağız alışkanlığı olmuş. K'leri K diye çıkartabiliyorum, seslendirebiliyorum ve videoda bol bol KDY terimini kullanacağım için baştan bu şekilde başlamayı tercih ettim. Arkadaşlar KDY'nin öncelikle size felsefesinden bahsedeyim. KDY tamamen ücretsiz kitap basımı üzerine kurulmuş bir vizyona sahip diyebiliriz. Ama bu vizyonu sakın bir ütopya olarak algılamayın. Tabii ki kar elde etmek istiyorlar. Asıl amaçları bu. Niyetleri biz yazarlara yardımcı olmak falan değil. Tamamen sektöre yeni bir soluk getirerek olabildiğince kar etmek amaçları. Neden ve nasıl ücretsiz kitap basabildiğinden size şöyle bahsedeyim. Arkadaşlar KDY'ye siz dosyayı öyle bir göndermelisiniz ki basıma hazır hale gelmeli. Yani o KDY yetkilisi Enter'a basacak ve kitap basılmaya başlayacak. Yani sizin kitabı bu şekilde göndermenizi istiyorlar ve bu yöntemle kitapları ücretsiz basma amacındalar. Bu neden daha önce yoktu? Neden diğer yayın evleri böyle bir şeye girişmedi diye sorabilirsiniz. Zaten bunun sebebi de yeni nesil yayıncılık olması kitapyurdu.com'un yaptığının. Yeni nesil yayıncılık şöyle: klasik yayıncılar bir basmaya 500 bin tane kitap basmak zorundalardı teknik sebeplerden ötürü. Ama yeni nesil yayıncılıkta yeni makineler geldi ve o makineler tek tek kitap basabiliyorlar. Aslında bunu daha önce Amazon yurt dışında yapıyordu. Kitapyurdu'nun tek yaptığı Amazon'un yaptığını Türkiye'ye getirmek oldu diyebiliriz. Şimdi nasıl çıkartabilirsiniz bunu, bu kitaplarınızı ücretsiz olarak Kitapyurdu Doğrudan Yayıncılık'tan, ondan bahsedelim. Her şeyden önce bunu 3 aşamaya ayırmak istiyorum. Birincisi editörlük kısmı, ikincisi kapak tasarımı kısmı, üçüncüsü iç mizanpaj kısmı. Arkadaşlar bu 3 adım sizin için zorlu olabilir. Yani sizi zorlayacak adımlar bunlar olacaktır. Ki beni de onlar zorladı. Ben bu kitabı A'dan Z'ye kendim hazırladım. Kapak tasarımından editörlüğüne, iç mizanpajına kadar. Tabi yardım da aldım. Özellikle Serhat Galip arkadaşıma, yani Ateşin Yüreği kitabının yazarına buradan yeniden teşekkür ediyorum. Bana çok yardımcı olmuştu kendisi. Şimdi sırayla gidecek olursak arkadaşlar, editörlük birçok kişi, birçok okur ve yazar, yazar demeyeyim de daha çok birçok okur editörlüğü küçümsüyor arkadaşlar. Yani ben küçümsemiyordum ama bu kadar zor olduğunu da bilmiyordum. Şöyle bir örnek vereyim kendi kitabım üzerinden. Benim kitabım yaklaşık 45 sayfalık bir hikaye. Toplam 50 sayfalık da ilk sayfalarını falan saymazsak hikayenin aslı 45 sayfa diyebiliriz. 40-45 sayfa arası. Şöyle ki ben bu kitabı yazım hatası olmasın, anlatım hatası olmasın diye yaklaşık 10 kez okudum ve 5 kişiye gönderdim bunu. Bu farklı farklı kişiler dediklerim kimler? Türkçe öğretmenleri, okurlar ve yazarlar. Yani bu şekilde 5 farklı kişilikteki, 5 farklı özellikteki kişiye kitabımı gönderdim ve bir anlatım, bir yazım yanlışı bulmalarını istedim. Onlar da bulduklarını bana gönderdiler. Buna rağmen ben dosyayı, kitap dosyamı KDY'ye gönderdiğimde 2 tane yanlışımı buldular. Düşünün, bu kadar zor. Bu kadar kısa bir hikayeyi 5 kişi değerlendirdik. 5 kişi hata aradık bunda ve buna rağmen 2 tane yanlışı hiçbirimiz göremedik. Editörlük gerçek anlamda çok zor. Hatta şöyle söyleyeyim size yeniden. Şöyle bir örnek vereyim. Ben editörlük yapmayı ileride düşünüyordum. Bu tecrübeden sonra hayatta düşünmem. Ben bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. İkinci adımımız kapak tasarımı. Kapak tasarımı arkadaşlar şu adımda zor olabilir. Kapak tasarımı yapacağınız programı bilmiyorsanız gerçek anlamda zorlanabilirsiniz. Ben tam olarak hatırlamıyorum programı. Illustrator'du sanırım ama farklı bir programda olabilir. Çünkü ben kitabımı çıkaralı aylar oldu ve çok yoğun olduğum bir dönemde çıkarmıştım. Programın ismi de nedense aklımdan silinip gitmiş. Ben programı bilmiyordum. İnternetten baktım. Ne bileyim, Serhat Kalip'ten yardım aldım. Az önce teşekkür ettiğim arkadaşım özellikle kapak tasarımında bana çok yardımcı olmuştu. Tüm bu yardımlara rağmen çok zorlandım. Yani şu ön kapak, yani çizimi falan düşünmeyin. Bu çizimi direkt telifsiz bir siteden ücretsiz alabiliyorsunuz. Bu çizimi ben yapmadım. Ön sayfa, arka sayfa sizi zorlamıyor ama şu sırt kısmı arkadaşlar ölüm. Yani başka bir şey diyemiyorum. Çünkü bu sırt kısmının kalınlığı sayfa sayısına göre değişiyor. Benim sayfa sayım 50 olduğu için ince bir kapakta sırt kısmı hazırlamak zorundaydım ve bunu hazırlayana, bunu oturtana kadar çok zorlandım. Günlerimi harcadım diyebilirim. Yani sizin kitabınız mesela 400 sayfalık olur. Sırt kısmı böyle olur. Sırt kısmına, yani şöyle bir sırt kısmına şu yazı puntosunu kullanamazsınız haliyle. Sıkıntılı bir durum. Programı biliyorsanız hiç zorlanmazsınız. Programı bilen bir arkadaşınız varsa hiç zorlanmazsınız. Hakeza düğün davetiyesi yapan bir arkadaşınız varsa da programı biliyordur büyük ihtimalle mesela. O da pek zorlanmaz. Bu adımdan kolayca da sıyrılabilirsiniz ama bir yandan çok da zorlanabilirsiniz. Sıkıntılı bir yer. Özellikle çevrenize soruşturmanızı tavsiye ederim. Programı bilen birisi varsa ondan yardım alın. Onun bir gününde bile almaz büyük ihtimalle hazırlamak. Şimdi diğer bir noktamız iç mizanpaj demiştim. İç mizanpaj ad olarak zor gözüküyor. Çünkü bize çok yabancı bir terim. Yani kapak tasarımının editörlüğünü okurlar olarak hepimiz az çok biliyoruz, az çok anlıyoruz ama iç mizanpaj olayı bize çok yabancı. Açıkçası ilk gördüğümde gözümü en çok korkutan bu oldu ama en kolay atlattığım aşama da buydu. Neden? İç mizanpaj tamamen şu. Yani siz Word'e yazdığınızı farz ediyorum kitabınızı. Word A4 sayfası formatında yazıyor, ayarlıyor yazılarınızı. Bunu tamamen A4 sayfasını şu kitap boyutuna ayarlamanızı istiyor sizden KDY. Ve bunun için size kalıplar gönderiyor. Size tek yapmanız gereken aslında bu aşamada sizin kopyala yapıştır diyebilirim. Yani Word'den kopyalayacaksınız. Onların gönderdiği kalıba yapıştıracaksınız gibi bir olaya geliyor. İlk başlarda ilk bir iki sayfada biraz zorlanabilirsiniz ama sonrası tık tık geliyor zaten. Hep her sayfaya birebir aynı işlemi uyguluyorsunuz çünkü.
Hatta direkt metninizi tümden 400 sayfayı kopyalayıp oraya yapıştırabilebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Şöyle bir sıkıntı yaşamıştım ben. Siz yaşar mısınız? Emin değilim. Benim yaşadığım sıkıntı şuydu. Benim kitabımda birçok italik yazı yer alıyor. Çünkü benim kitabım aslında bir hikaye kitabı gibi gözükse de hikayeleştirilmiş denemeyi içeriyor. Yani düşünce yazılarımı içeriyor. Burada da birçok kez italik yazı kullanmak zorunda kaldım. İtalik yazılarımın hepsini regular yazıya çevirdi. Yani normal yazıya çevirildi. Farklı yazı tipini kabul etmedi o sırada. Sonradan ben hepsini tek tek o programın içinden İtalya'ya çevirmek zorunda kaldım. Hatta bir iki tanesi gözümden kaçmış, italik olmamış ama pek de takmadım. Çünkü benim hikayemi etkilemiyordu. Sizin hikayenizi italik yazılar çok fazla etkiliyorsa apayrı bir şekilde dikkat ederek kontrol edebilirsiniz bunları. Böyle bir sorun yaşamıştım ben. Siz yaşar mısınız? Dediğim gibi emin değilim. Belki benim programımda bir sıkıntı vardır o sırada. Diğer bir noktamız, aslında pek de bir noktamız kalmadı. Çünkü bitti. Buradan itibaren KDY'yi dosyaya göndereceksiniz. KDY'ye. KDY'nin şöyle bir sıkıntısı var bu arada. Hiçbir şekilde size yardımcı olmuyorlar. Yani siz kapak tasarımı yapıyorsunuz ya, yine kendimden örnek vereyim. Ben bu kapak tasarımını 25 kere falan gönderdim onlara. Ve kapak tasarımını nasıl geri gönderiyorlar biliyor musunuz size olmayınca? Kapak tasarımınızda 5 santimlik bir kayma var. Bunu düzeltin, geri gönderin. Eminim bu mesajı yazan kişinin 2 dakikasını almaz bunu düzeltmek. Ama düzeltmeye yetkileri yok anladığım kadarıyla. Yani siz düzeltmek zorundasınız onu. Onun 5 dakikada yapacağı bir işi, yani mesajı gönderen 5 dakikada halledebilecekken, hatta belki 1 dakikasını alabilecekken siz aynı hata için günlerce uğraşabiliyorsunuz çünkü programı bilmiyorsunuz. Böyle sıkıntılar oluyor. Arkadaşlar bu arada bu aşamalarla uğraşmak istemiyorsanız, ben yine de KDY'den çıkartacağım diyorsanız kitabınızı, KDY'nin anlaşmalı olduğu şirketler var. Onlara direkt belli bir ücret karşılığında tüm bu işlemleri yaptırabilirsiniz. Aslında bildiğiniz normal yayın evciliğine geliyor bu. Normal yayın evi işlemine geliyor ama bildiğim kadarıyla daha ucuz. Ben sormadığım için fiyatlarını bilmiyorum. Fiyat almadım o şirketlerden. Ama KDY'nin dediğine göre, o yetkililerin dediğine göre normal piyasadan çok daha ucuza yapıyorlar bu işi. Çünkü anlaşmalılar. Bununla birlikte YouTube'da izlediyseniz eğer KDY yetkililerinin şöyle bir söylemi de mevcut. Bizim kitaplarımız çok daha ucuza basıldığı için çok daha ucuza satıyoruz diyorlar. Hikaye. Yani buna kesinlikle inanmayın. Tek yapmanız gereken kitapyurdu.com'a girmek, KDY yayıncılığın sayfasını bulup oradan kitap sayfalarıyla sayfa sayılarını, kitap fiyatlarıyla sayfa sayılarını kıyaslamak. Tamamen fotokopici mantığıyla sayfasını 10-15 kuruştan basıyorlar. Yani tamamen bu. Kitaba ayrı bir değer biçmiyorlar. Ne kadar sayfa harcadılarsa o kadar fiyat biçiyorlar ve sayfası yaklaşık 10 kuruşa geliyor. Benim kitabım 10 lira, aslında 54 sayfa. Düşük sayfalı kitaplarda direkt 10 liradan falan başlatabiliyorlar. Yani kapak tasarımı, pardon, şu kapağa harcadıkları kağıt çok daha kalın ve pahalı olduğu için baştan bunun bir masrafı oluyor zaten. Ama yükseklik sayfalı kitaplarda, mesela benim arkadaşımdan örnek vereyim yine. Ateşin Yüreği kitabı yaklaşık 700 sayfaydı ve şu anda 65 lira falan sanırım. Yani yaklaşık olarak sayfasını 10 kuruştan basıyorlar.
Kısacası ucuza falan sattıkları yok. Böyle bir umudunuz olmasın. Hatta şunu da söyleyeyim. KDY'den gördüğünüz indirimlerin hepsi yazarın cebinden çıkıyor. Yani %25 indirim var diyelim kitapta. Bir KDY'den çıkmış bir kitapta. Emin olun ki %1 dahi Kitapyurdu doğrudan yayıncılığın bu indirimde katkısı yok. O %25'in %25'i de yazarın telifinden vazgeçtiği paydır. Bu şekilde indirim yapılabiliyor ancak. Yani ayın yayın evi yaptılar bir ara KDY'yi ve bizden özel olarak indirim yapmamızı istediler. Kendileri ekstra bir indirim koymuyorlar. Tamam, ben %25'ten vazgeçerim ki kendi kitabımdan vazgeçtim. Ama ben %25'ten vazgeçerken KDY'den de şöyle bir tavır bekliyorum. Sen %25'ten vazgeçtiysen ben de %5'ten vazgeçiyorum. Toplam %30 indirim yapalım. Mesela yazarın yaptığının 5'te 1'i kadar bir indirim de onlar yapabilir. Güzel bir tercih olabilir onlar için diye düşünüyorum. KDY'den kitap çıkartmanızın diğer kötü yanı, aslında en kötü yanı bence, kitabınız sadece kitapyurdu.com'da satışta olacak. Kitapsepeti.com'da, Amazon'da, ilknokta.com gibi sitelerde siz kendi kitabınızı göremeyeceksiniz. Veya bir D&R gezerken kendi kitabınıza rast gelemeyeceksiniz. Yani bunlar gerçekten büyük dezavantajlar. Düşünün yani mesela sokak kitapları diyelim. O da bir yayın evi ve parayla basıyor kitaplarınızı. Sokak kitaplarından çıkarttığınızda kitabınızı herhangi bir kitap evinde kendi kitabınıza rastlayabilirsiniz. Ama KDY'de kesinlikle böyle bir durum yok. Ki bu çok büyük bir mutluluk kaynağı olabilir size. Yani arkadaşınızla düşünsenize D&R'ı geziyorsunuz ve diyorsunuz ki aa bak benim kitabım diye mutlu oluyorsunuz. Yani gününüzü güzelleştirebilecek bir durum yazar için. Bu tip dezavantajları mevcut ama KDY'yi tebrik etmek istiyorum, Kitap Yurdu'nu. Yeni bir soluk getirdiler, vizyon getirdiler. Belki bu şekilde farklı yayın evleri de yeni nesil yayıncılığa başlayabilir ve kitap piyasası biraz olsun düşebilir diye umuyorum. Pek sanmasam da umuyorum işte. Ve biz yazarlara en azından bir seçenek sunmuş oldular. Sonuçta kimse kafamıza silah dayamıyor KDY'den çıkart kitabını diye. Yani özellikle bilinmeyen bir yazarsanız, ki bilinmeyen bir yazarsınızdır buraya baktıysanız. <laughs> Yani ilk kitabınızsa filan KDY'yi tercih edebilirsiniz. Yani böyle bir seçenek mevcut. Ama şöyle bir sıkıntısı daha var. KDY hiçbir şekilde kitap ayırmıyor. Yani dünyanın en kötü kitabını yazmış olun. Kanuni çerçevede bir sıkıntınız yoksa, yani aşırı şiddet içermiyorsa, çocuk istismarı, pedofili falan içermiyorsa KDY o kitabı basıyor. Yani KDY'nin kısa bir süre içinde kötü bir şöhrete kavuşması an meselesi olabilir. Dediğim gibi kitap ayırmamasının böyle bir sıkıntısı var. Önüne gelen dosyasını oraya gönderip kitabını çıkartabiliyor çünkü. Evet arkadaşlar, son bir şey daha söyleyip videoyu bitireceğim. Şöyle çok ufak bir meblağ masrafınız olabilir. Islak imza örneği istiyorlar. Size önce bir sözleşme gönderiyorlar. O sözleşmeyi yazıcıdan çıkartıyorsunuz. Gerekli yerlere imzanızı atıyorsunuz ve notere gidip imza beyanınızı dosyaya yerleştirdikten sonra PTT kargoyla Kitapyurdu doğrudan yayıncılığa dosyanızı kargoluyorsunuz. Yaklaşık 100 liralık burada bir masrafınız oluyor. Onu da pek umursayacağınızı sanmıyorum açıkçası. Ve zahmetli bir işlem değil. Ben yarım gün içinde halletmiştim tüm bu işlemleri.
Bununla birlikte e-imzaya geçtiklerini duymuştum. Yani bizim noterde verdiğimiz imza örneği ıslak imza oluyor. Eğer e-imzaya geçtilerse bu masraflardan da ve bu zahmetten de kurtulabilirsiniz. Evet, sanırım videomuz bu kadardı. Aklıma KDY ile ilgili gelen başka bir şey yok. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Öneriniz varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Veya benim söylediklerime ekleyeceğiniz bir şey varsa da her türlü eleştiriye açık bir insanım. Onu da ekleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kitapla kalın.